Bim marketlere 9 Temmuz'da cıvıl cıvıl çok güzel ürünler geliyor. Resmi kataloğundan hemen bakalım. Meyve desenli ve temalı ürünler ağırlıkta. Kanvas sepetler 30'a 23 santim 15 lira, küsuratları yuvarlayacağım. Meyve şekilli yastık da çilekli, ananaslı olmak üzere 20 TL tanesi. Meyve desenli minderler var. Çiçekli, karpuzlu, narlı olmak üzere 25 lira. Desenli piknik çantalarında da 7 tane farklı desen var. 42,50 tane fiyatı. Meyve desenli demiştik. Kadınlar için el çantaları da var. Küçük çantalar 15 lira 3 farklı modelde. Meyve desenli yine plaj çantaları var. Artık mevsimi geldi. 7,50 bez çantalar değerli izleyiciler. Varaklı aynalı oval tepsi 60 lira tanesi. İkili meyve nakışlı waffle peçeteler, üzerinde meyve desenleri var işte avokado, elma 10 TL. İkili lüks mutfak havlusu meyve desenli yine 18 lira, ister böyle kırmızılı ister böyle sarılı yeşilli, iki tanesinin fiyatı 18 TL. Altılı meyve desenli pasta tabağı Casilda Home markasından yine meyveler var, çok hoş, 60 lira 6 tanesi. Lav'dan üçlü desenli buzlu bardak 20 TL. Ayrıca bu kataloğun bir özelliği de çeyizlik ürünlere oldukça fazla ev sahipliği yapıyor olması. Rakle'nin meyve desenli dekorlu meşrubat bardakları tanesi 8 lira. Kumtel'den mini fırın 32 litrelik 199 lira. Kumtel'in birçok ürünü var bu katalogda. İsterseniz Simfer'in de mini fırın var, yorumlarda bekleniyordu. 42 litrelik 299 TL. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında bizle paylaşın. Chefs'in tek fiyatlı yanmaz yapışmaz ürünleri, tavası, tenceresi, sahanı 20 lira tane fiyatı. Katlanabilen tepsili sehpa, bu da uzun süredir gelmiyordu. 50 liraya alabilirsiniz, yer kaplamıyor. Meyve desenli demiştik, masa örtüsü de var 150-150 santim 4 farklı modelde 15 TL. Bununla aynı desende sandalye minderi de güzel takım olur 7,50. Üçlü meyve desenli dik yanaklı tabak seti 25 lira. Fakir'in kıyma makinesi Kurban Bayramı öncesinde özel ürünler var. 499 lira bir izleyicimiz istiyordu, gözü aydın. Prover'den kılıç testere her Kurban Bayramı öncesi gelen ürünler arasında 249 lira. Fakir'in blender seti ama multi blender gibi güçlü kuvvetli bir makine set halinde 299 TL. Akel katmer gözleme saçı da talep gören ürünler arasındaydı. 169 liraya geliyor 9 Temmuz BİM Aktüel Ürünler kataloğunda. Bıçak bileyicili bambu kesme tahtası. O kenarda bir çukurluk var ya değerli izleyiciler. Oraya bıçağınızı sürtüp biliyorsunuz 60 TL. Berlin düdüklü tencere seti. Küçük olan 3,5, büyük olan 7 litrelik 159 lira. Her iki kapak da birbirine uyumlu. İki tencereye de uyuyor. Şimdi Kurban Bayramı öncesi ürünler demiştik özel. Mesela bıçak bileyici masat 15 lira. Chefs'ten tek fiyat bıçaklar var. Tekli olarak 13 lira. Bir de ikili gri var ya, onların da ikisi 13 TL. Chefs'in et dövme demiri 27 TL.
Chefs'ten bıçaklar var. Şef bıçağı 18 lira. Büyük böyle et kesmek için ideal. Kavurma sacı da 70 lira. Maşa çeşitleri var. Farklı farklı maşalar, tanesi 8 TL. Sofra bezi 160'ı 160 santim geleneksel ekose desenli 7 lira. Ahşap yer sofrası 70 santim çapında, ayakları da böyle ayrıca bir resimde göstermek istedim, 70 lira. Fakirin elektrik süpürgesi 890 watt gücünde toz torbasız bir süpürge 699 TL. Fakirin el mikseri de var, yoğurma çubukları da yanında, ikisiyle birlikte 119 TL. Kumtel'in birçok ürünü var demiştik. Tekli almak isteyenlere cam set üstü ocak 449 lira. Kumtel'in tekli olarak almak isteyenlere beyaz aspiratörü 199 TL. Sanayi tipi vantilatör Dijitsu markasından, ister böyle duvara asabilirsiniz, ister masalı ister ayaklı, 229 lira. Büyük bir vantilatör. Ve Stanley termos yine geliyor BİM mağazalarına 1.3 litre hacmiyle ve ömür boyu garantisiyle 299 lira. Katlanır kamp sandalyesi de North Pacific markasından 249 lira çantasıyla birlikte. Heyfer'den ışıklı kettle uzun süredir gelmiyordu. 109 liraya 1.8 litre hacmiyle 9 Temmuz'da BİM indirimlerinde var. Şişme yatak Intex'ten 139 lira. Prover'den taşlama motoru 150 watt gücünde 159 lira. Lava'nın döküm ızgara tavası, lava döküm ürünleri de çok istenenler arasındaydı. 100 liraya geliyor, bekleyenlerin gözü aydın diyelim. 9 Temmuz'da taşıma sepeti 42 litrelik 40 lira, oldukça da geniş ve dayanıklı sağlam bir ürün. Böyle poşetler kopuyor ya. Dikdörtgen Multibox 25 litrelik 28 TL, büyük bir hacmi var. Kumtel'in üçlü cam ankastre seti 1499 lira dedikten sonra kısaca bir hatırlatma yapayım. Bu izlediğiniz ürünler resmi kataloğundan gerçekten gelecek ürünlerdir. Gelebilecek, tahmini, gelmesi beklenen önümüzdeki günler filan yok bizim videomuzda. Üçlü dinamik ankastre set 1199 TL. Chefs'ten çelik satır Kurban Bayramı ürünlerinden 40 TL. Kaprili kadın pijama takımı, bunlarda da meyve desenleri var. 40 lira, iki farklı modelde bedenleri de mevcut. Kaprili pijama takımının bir de annelerin yanına tabii ki kız çocuklarına da takım yapmış BİM, güzel bir şey. 5-10 yaş aralığında 30 lira takım fiyatı. Meyve figürlü kız çocuklar için sandalet 25-30 numara aralığında iki farklı renkte 20 TL. Tek kişilik nevresim takımı 89 lira, çilek teması var üstünde. Meyve desenli makyaj çantalarında da çilek ve limonlu 13 lira.
8 litrelik termo çanta piknikler için, seyahatler için ideal 17 TL. Bir de derseniz ki daha kalabalık aileyiz, daha fazla eşya koyacağım, 25 liraya 25 litrelik olanı alabilirsiniz. Mounty 26 jant 21 vitesli bisiklet 679 lira. Bisikletler soran oluyor. Kutulu bir şekilde alıyorsunuz. Kendiniz bisikletçide veya kendiniz de kurabilirsiniz. Fakir Türk kahvesi makinesi 4 fincan kapasitesi var, 299 lira. Pilli ışıklı biber öğütücü 50 TL Alpina markasından. Rookie 5'i bir arada scooter. İster scooter, ister otursun, ister siz sürün, böyle farklı farklı özellikleri 299 TL. Viskon kadın pantolonu small XL arası bedenlerde 4 farklı modelde 30 lira. Cepli kadın şortu da mavi ve lila renkli 25 TL. Bahçe ve plaj şemsiyesi nasıl kullanmak isterseniz 90 lira. Baskılı erkek atleti medium XX large arası bedenlerde 13 TL koyu renkli. Günlük erkek ayakkabıları var. Siyah, lacivert, gri olmak üzere 40-43 numara aralığında 30 liraya alabilirsiniz. Eğer derseniz ki daha da rahat olsun, çok sıcak zaten kardeşim, günlük terlikler Gezer'den 17 lira. Tabii ki hanımefendiler için de Gezer'in güzel böyle terlikleri var 17 lira, pembe, beyaz. Baskılı terlik kız çocuklar için ve erkek çocuklar için 25-34 arası numaralarını bulacaksınız 15 lira. Battal boy şort erkekler için battal boy soranlar da var. X large'dan 3X large'a kadar 23 lira. %100 erkek deri kemer 28 TL. Sarımsak presi var 3 farklı renkte 8 lira. İkili meyve desenli mutfak yer seti 40 lira 3 farklı meyve temasında. Meyve desenli pipetli bardaklarda tanesi 3 TL. Kapaklı silikon buzluk bir sürü rengi var 6 lira. 62 parça bloklu tren seti 30 TL. 30'lu su balonu da yine 5 lira 30 tane su dolduruluyor herhalde içine. Animasyon balon seti 10 tanesi 8 lira. Eğitici bilmeceler var 13 lira 60 farklı kartla. Sağlıklı besinler 60 kartlı 15 lira. Eğitici materyaller çocuklar için tavsiye ettiğim ürünler. Bil bakalım ne değişti oyunu 15 lira. İlk heyecanlarım kitapları var. Bunun da fiyatı 3,5 TL.